Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, parlamentolar, milletin, halkın hür iradesiyle oluşan parlamentolar, demokratik değerler açısından adeta bir mabettir. Parlamentoların milletin iradesinin üzerinde hiçbir vesayet ve hiçbir darbenin meşruluğu yoktur. Grubum adına tezkereye dair söz almışken dört Kasım'da darbe sonucu beş ayrı kente bir siyasi operasyonla haksız ve hukuka aykırı bir şekilde gözaltına alınan, tutuklanan ve bir darbe sonucu halen cezaevinde tutulan eş genel başkanlarımız Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Grup Başkan Vekillerimiz İdris Baluken, Çağlar Demirel ve diğer bütün milletvekilleri adına hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bir kez daha milletin iradesine ve şu anda cezaevinde bulunan on milletvekilinin tümü için söylüyorum. Milletin iradesine yapılan bu saldırı, bu rehin tutma işlemi, bu baskı rejimi gayrimeşrudur. Bu gayrimeşruluk ortamı içerisinde şimdi ülke bambaşka bir gayrimeşruluğa doğru hızla sürükleniyor. Bizler bu parlamento çatısı altında birbirinden farklı düşünen siyasi partileriz. Zaten birbirimiz gibi düşünseydik farklı partiler kurmamıza da gereksinim olmayacaktı. Bu tezkere özü itibariyle neredeyse üç yıllık zaman dilimi içerisinde bütün darbe hukukuna, bütün ötekileştirme hukukuna rağmen haklılığımızın ispatı niteliğindedir. Tarih bir kez daha bizleri haklı çıkartmıştır. A K P, M H P ittifakı ve aynı zamanda diğer şer örgütleriyle yapmış oldukları ittifak neredeyse üç yıllık zaman dilimi içerisinde bu ülkeye tarihinde hiçbir zaman tanık olmadığı büyük badirelerle karşı karşıya getirmiştir. Değerli milletvekilleri, her şeyden önce bugün konuşacağımız tezkere, oylarımıza sunulacak olan tezkere bugün itibariyle bir aciliyeti yoktu.
Neredeyse tezkerenin şu anda yürürlükte olan, derdest olan tezkerenin daha kırk günlük zamanı var. Ve dokuz gün sonra parlamento zaten rutin işleyişi içerisinde toplanacak ve günü geldiğinde, günü geldiğinde tezkereye ihtiyaç varsa terke, tezkere bir kez daha onaylanacaktı. Neden bugün bu tezkere hem milletin önüne hem de Millet Meclisi'nin önüne konuluyor? Çünkü hükümet neredeyse üç yıldır tüm Orta Doğu coğrafyasında ve ülke içerisinde kutuplaştırmayla, çatıştırmayla, kan dökerek, bir baskı rejimini inşa ederek bir ülkeyi yönetmenin, yani kendini hükümet etme sürecini uzatmanın bir aracı haline dönüştürmüş durumda. Ve bu gayrimeşru politikayı parlamentodan geçirmek suretiyle meşrulaştırma çabasını ortaya koyuyor. Bu itibarla da bu oyuna, bu oyuna demokrasiden yanayım, milletin iradesinden yanayım, haklardan, özgürlüklerden yanayım, olağanüstü hal rejimine karşıyım, kanun hükmünde kararnamelere karşıyım diyen herkesin hayır demesi gerekiyor. Milletin iradesiyle gelen ancak ve ancak milletin iradesiyle gider diyen herkesin buna hayır demesi gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, bu tezkerenin bir diğer amacı daha var. Neredeyse üç yıldır tüm coğrafyamızda ifade etmeye çalışıyoruz. Irkçılık, aşırı milliyetçilik, savaş ve çatışma bir toplumun ancak ve ancak felaketi olabilir. Bir toplumu felaketten çıkarmanın yegane bir yolu vardır. O da adalete, barışa, özgürlüğe sahip çıkmak, onu korumak ve kollamaktır. Bu tezkere açık, net bir şekilde kırk milyon Kürt halkının düşmanlığının ilanı tezkeresidir. Değerli kardeşlerim, Kürt halkı tıpkı Türk halkı gibi, Ermeni halkı gibi, Asuri, Süryani halkı gibi, Fars halkı gibi, Arap halkı gibi bu coğrafyanın asli onurlu halkı ve sahiplerindendir. Bu coğrafyada Kürt halkının haklı özgürlük talebi, haklı barış talebi, haklı bir arada yaşam talebi karşılanmadığı müddetçe Orta Doğu coğrafyasının tamamı emperyal hedeflerin tahtası olmaya devam edecektir.
Eğer ki bugün Orta Doğu coğrafyasında emperyaller cirit atıyorsa, bu sadece emperyallerin suçu değildir, günahı değildir. Aynı zamanda Orta Doğu devletlerinin kendi halklarının seslerine, özlemlerine, taleplerine, adalet talebine yanıt vermemesinin aynı zamanda sonucudur. Sizler yara oluşturursanız başkaları elbette ki bu yaraları kaşıyacaktır. Bakın bu coğrafya Cumhuriyet tarihinde ilk defa, ilk defa bir ezber bozdu. Kürt sorunun çözümünde barışçıl yöntemlerle çözülsün diye bir müzakere masası, diyalog masası kuruldu. O müzakere masası, o diyalog masası tek başına iktidar olma uğruna devrildi, tecrit kuruldu ve şu ana kadar üç bini aşkın canımızı, yurttaşımızı, meslek kimliği ne olursa olsun yitirdik, toprağa verdik. Bunlar yetmiyor, yetmiyormuş gibi bir kez daha yetmiş yıllık bütün politikaların neredeyse katmerlisine geri dönüş oldu. Bakın, bir halkın referanduma gitmesi, yani milletin iradesine başvurması, o irade nedir diye açığa çıksın diye sorması neden gayrimeşru olsun? Sizler açısından meşru olan bir hak, adil olan bir hak, Kürt halkı için neden gayrimeşru olsun? Kaldı ki bizim takip ettiğimiz kadarıyla Güney Kürdistan halkı Irak Anayasası'nın yüz kırkıncı maddesine dayanan kimi haklarının hayat bulmamasından kaynaklı uzun bir süredir Kürdistan bölgesel yönetimi Federal Bağdat hükümet yönetimiyle bir dizi krizler yaşıyor. Bu krizlerin aşımı konusunda milletin başvurmuş olduğu ve irade neyse açığa çıksın yöntemidir referandum. Eğer referandum gayrimeşruysa on altı Nisan'da bu ülke niye referanduma başvurdu? Niye milletin iradesine gitti? Eğer bir meşruluk sorunu tartışılacaksa bugün bu ülkede seksen sekiz belediyeye, milletin iradesiyle seçilmiş olan belediyeye kayyum atandı ve şu anda o kayyumlar milletin iradesi ayaklar altına almış adeta bir işgal ve sömürü hukukuyla ancak hareket ediliyor. O halde meşruluk zeminde çıkanların uluslararası zeminde meşruluktan bahsetmesinin kıymeti harbiyesi yoktur, olmayacaktır. Kaldı ki Kürdistan bölgesinde yaşanan bütün halklar, Asiri Süryaniler, Ermeniler, Türkmen kardeşlerimiz, Kürt kardeşlerimiz, onların iradesi, totalindeki iradesi neyse başımız gözümüz üzerinde kabulümüzdür. Ve şu anda da biliyoruz ki Kürdistan bölgesel yönetimi ile Bağdat rejimi arasında trafik halen, diyalog halen devam ediyor. Dolayısıyla bu trafik sorunu sonrasında ister referanduma gidilsin, ister referandum ertelensin, Kürdistan halkının, halklarının iradesi neyse başımız gözümüz üstünde kabulümüzdür. Sandıktan çıkan irade her neyse başımız üzerine kabulümüzdür. Hiçbir kimsenin, hiçbir gücün ve hiçbir otoritenin bir milletin iradesini tehdit etmeye hakkı ve haddi yoktur. Eğer tezkereler, savaş kararları, işgaller, sömürü hukuku bir sonuç doğurmuş olsaydı, biz bugüne kadar onlarca kez bu sorunu çözmüş olurduk. Bu sorun sorun diye bir şey kalmamış olacaktı. Şimdi hükümet yetkilileri çıkmış diyorlar ki Irak'ın toprak bütünlüğü. Böyle bir kaygınız yok. Bakın Sayın Başbakan'ın kendi Twitter adresinden paylaşmış olduğu paylaşıma bakın. İbadi ile kriz yaşandığında Sayın Başbakan, siz haklı olarak İbadi'ye dediniz ki Kürdistan yönetimi bizim meşru muhatabımızdır ve biz bundan sonra bütün ticari ilişkilerimizi, petrol anlaşmalarımızı, bütün ekonomik ilişkilerimizi o yönetim üzerinden sürdüreceğiz dediniz. Ne değişti de, ne dedi değişti de o günün dostu bugünün düşmanı oldu? Ne değişti? Bir de her fırsatta toprak bütünlüğünden bahsediyorsunuz. Barıştan ve istikrardan bahsediyorsunuz. Ya Allah aşkına, Muhammed aşkına, İsa aşkına, Ali aşkına, her neye inanıyorsanız onun aşkına Orta Doğu'da istikrar mı var? Orta Doğu'da barış mı var? Bütün insanlık değerleri ağır saldırı altında, bu insanlık değerlerinin ağır saldırı altında oluşu yetmiyor. Ateşe benzin dökmeye kalkıyorsunuz. Bu çözüm değildir. Bu çözümsüzlüktür. Ulusların kendi kaderini tayin hakkı evrensel, meşru ve kutsal bir haktır. Bu halk Filistin halkı için ne kadar meşruysa, Katalonya halkı, halkı için ne kadar meşruysa, İskoç halkı için ne kadar meşruysa, Kürtlere de, Kürdistan halkına da anasının ak sütü gibi helal ve meşrudur.
Sorunun çözümü ne Türkiye Kürdistan'ında, ne Irak'ta, ne Suriye'de, Rojava Kürdistan'da ne de Rojhilat Kürdistan'da. Biz H D P olarak sorunun çözümünü şiddetten, çatışmadan, savaştan, ölmekten ve öldürmekten görmüyoruz. Sorunun çözümü oradan geçmiyor. Bir vatanı nasıl tarif edersiniz? O vatanın için ölen insanların vücudunda açılan kurşun delik sayısıyla da ölçebilirsiniz. O vatanın ve yönetiminin barışçı politikalarıyla, adilane politikalarıyla, o coğrafyadan çıkarmış olduğu bilim adamlarıyla, ilim adamlarıyla, futbolcularıyla, değer yargılarıyla da ölçebilirsiniz. O vatanın realitesini değiştirmez ama o vatana tanım yapanların kişiliği, insan kimliği açısından çok önemli bir veridir. Ben Ahmet Hani'nin geleneğinden geliyorum. Ne pahasına olursa olsun milletimin bir evladı olarak milletimin sürdürülmesi için, dilimin, kültürümün, kimliğimin sürdürülmesi için mücadele veriyorum. Suç mu işliyorum? Sizler Aliya İzzet Begoviç'in kültüründen, geleneğinden gelenlersiniz. Bakın ona, onun sizlere, bugünkü nesillere bir, bir veciz çağrısı var. Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar, her koşullar ne olursa olsun insan olmak ve insan kalabilmek. Allah aşkına yetmiş yıldır Kürt halkının Orta Doğu coğrafyasında gerek Ankara rejimi, gerek, gerek Bağdat, gerek Şam rejimi, gerek Tahran rejiminin uygulamaları itibariyle insanlık mı kaldı? Bakın bu politikalar bu ülkeyi hangi aşamaya getirdi? Tezkereler, savaş, ölüm, kışkırtma. Bakın neye sonuç, sonuç açtı? Neyi başardınız? Bugüne kadarki tezkerelerle ne başarıldı ki bundan sonra başarılsın? Başarılan bir şey var. Hakikaten başarılan bir şey var. yetmiş sekiz yaşındaki Hatun Ana'nın cenazesi mezarından çıkarıldı. Bu şehrin, bu başkentin mezarlığına defnedilmeme başarısını elde ettiniz. İşte bütün bu politikalar burada durmuyor. Bütün bu söylemler burada durmuyor. Toplumun genetiğinde, fikriyatında farklılaşıyor. Bir arada yaşam zeminini ortadan kaldırıyor. Bu tezkerenin kendisi bu ülke için bir beka sorunudur.
Altını çizerek söylüyorum. Bu tezkerenin kendisi, bu tezkerenin mantığı, felsefesi olan Kürt düşmanlığının kendisi bu ülkenin bir beka sorunudur. Eğer bu ülkeyi zerre kadar düşünüyorsanız, bu ülkeyi zerre kadar düşünenler varsa önce onlar bu tezkereye hayır demelidir. Bir kez daha bu coğrafyayı çatışma zemininden çıkarmanın da en hayırlı fırsatlarından olabilir bugün kullanacağınız oylar. Bu itibarla da ben bütün parlamentoya çağrıda bulunuyorum. Tıpkı iki bin üç yılında olduğu gibi gelin, gelin bu savaş tezkeresine hayır diyelim. Gelin bu düşmanlık tezkeresine hayır diyelim. Gelin Orta Doğu coğrafyasını kan gölüne çeviren kin, intikam, red politikasına hep birlikte hayır diyelim. Müsaadeniz olursa, ümmet geleneğinden gelen insanlar var şu anda burada. Bizi kavim kavim yaratan Hak Cenab-ı Hak değil midir? Sizin mensubu olduğunuz kavmin hakkı, hukuku neyse benim mensubu olduğum kavmin de hakkı, hukuku odur. Filistin halkına istemek, Maymar için birlikte gözyaşı dökmek ama sıra Kürtlere gelince Kürt anasını görmesin politikasından Kürt anasını Ankara'da defnedemesin politikasına sıçrama yaptınız. Ayıptır, günahtır, yazıktır. Bu ülkeye yapmayın bu kötülüğü. Bugün bu parlamentoda, bu parlamentonun kuruluşunda harcı olan, siyasi liderliğin sürdürücüsü olan milletvekili kardeşlerime çağrıda bulunuyorum. Bu parlamentonun kuruluş harcında milletlerin kendi kaderini tayin etme hakkı üzerine kurulmuştur. Ve sizin şu anda takip etmiş olduğunuz siyasal önderlik, liderlik, bağımsızlık, özgürlük benim karakterimdir demiştir. Bağımsızlık ve özgürlük sizin karakterinizse, Kürt halkı kardeşiniz olan, kardeşimiz olduğunu iddia etmiş olduğunuz Kürt halkı için neden bu karakter olmasın? Neden bu çok görülsün? Kaldı ki referandumun sonucunda gerek Kürdistan bölgesel yönetimi ile ve gerekse federal Irak yönetiminin, hükümetinin referandum sonucuna göre hangi kararı alacağı da daha belli değildir. Neden Güney Kürdistan hükümeti burası için bir tehdit olsun? Neden Rojava Kürdistan'ı burası için bir tehdit olsun? Neden olsun?
Tek bir çakıl taşı dahi Suriye'de yaşayan, Rojava'da yaşayan Kürt halkı, Kürdistan halkı tarafından bugüne değin bütün kışkırtmalara rağmen bu ülkeye atılmamıştır. Neredeyse son on yıldır bu ülkenin dış ticaret hacmi, ithalatını en çok yapmış olduğu coğrafyalardan bir tanesi de Güney Kürdistan'dır. Bütün bu hal ve ahval içerisinde bu tezkereyi bugün getirmek ancak ve ancak tehdittir. Ve bu tehdit sadece H D P fikriyatına olan Kürtleri temsil, tehdit etmiyor. Sadece H D P fikriyatında olan Kürtler bundan incinmiyor. Bu, bu parlamento çatısı altında bulunan bütün siyasi partilere oy vermiş olan bütün Kürtler bunu kendisine yapılmış bir tehdit, bir hakaret, bir haksızlık olarak kodluyor. İşte bölünme budur. Bölünme budur. Bundan çok değil, birkaç yıl önce bütün bu coğrafyaya hayat vermiş bütün kültürlere, bütün dillere, bütün milletlere iki bin on üç Nevroz'unda Kürt halkı bir fırsat sundu. Bütün Orta Doğu coğrafyasında, bütün halklar, bütün kavimler, bütün inançlar, bütün mezhepler eşitçe, özgürce, kardeşçe bir yaşamı kurgulayabilecekleri bir siyasal zemin sunuldu. Ne yaptınız? Dolmabahçe mütabakatını ve müzakere masasını tekmelediniz. Niçin, ne uğruna? İki şey uğruna. Tek başına iktidar olmak ve Suriye'de, Rojava'da Kürtler statü sahibi olmasın. Peki yirmi milyon nüfusa sahip olan bir ülke
Sözünüzü bağlayın lütfen.
Güney Kürdistan'daki referandumu kendisine tehdit olarak görsün. Çünkü Kürt sorununun çözümüne, Kürtlerle eşit yurttaşlık temelinde bir arada yaşama istencine dair ve sorunu çözmeye dair miskal-i zerre kadar bir mecaliniz kalmadı. Bir politikanız kalmadı. Niye? Çünkü yanlış ittifaklar kurdunuz. O yanlış ittifaklarınız sizlere bagajları yükledi. Ve her fırsata çıkıp topluma, çıkıp halka, her fırsata diyorsunuz ki Bütün dünya bir olmuş, bize karşı cephe olmuş diyorsunuz. Siz yanlış ittifak yaptınız. Yanlış argümanla sahaya çıktınız. Barış varken savaşı tercih ettiniz. Bir kez daha söylüyorum. Bu tezkereye evet demek, olağanüstü hal rejimine evet demektir. Kanun hükmünde kararnamelere evet demektir. Bu tezkereye evet demek, Kürt ve Türk halkının ve bu coğrafyada yaşayan halkların ve inançların boğazlaşmasına kapı aralamak demektir.